Like Nastya.
Çilek! Uzaklara gitme. Kaybolabilirsin.
Aha.
Nastya, Nastya bak! Nastya! Nastya! Nastya!
Babacığım. Babacığım. <gasps> Bak, bu da ne? Wow.
Şeker ister misin?
Hmm, nefis.
İçeri gir lütfen. <laughs> Nastya! Nastya! Oh! <gasps> Nastya! Hmm. Demek cadı var. Hmm. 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 Güzel bir fikrim var. La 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 la. Aa! Oh! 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 Oyuncak bu. Hey dur bakalım. Polisi arayacağım. Alo polis. Oh, ah, ah. Hmm. Nastya, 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 hadi gel.
Bak, bu da ne?
Hadi bir bakalım.
Aa, bir örümceğe ihtiyacım var. Hmm. Biliyorum, biliyorum.
Hmm.
Şekere ihtiyacımız var. Ha, biliyorum.
Hmm.
<gasps> Uf.
Bir telsiz. Bu sana yardım edecek.
Hiçbir yere kaybolma.
Bak, daha fazla oyuncak. Wow.
Vay! Çocuklar unutmayın. Yabancılar bazen tehlikeli olabilir.
<laughs> Kaybolma. Bir, iki, üç.
<laughs>
Bir, iki, üç.
İki, üç. <laughs>
Next video. Merhaba Maggie, merhaba Nastya. Hadi bana gel, dans edip şarkı söyleyeceğiz. Hı hı, tamam, tamam, seni bekliyorum. Merhaba, merhaba. Bekle. Bekle, bekle. Tamam. Şarkı söyleyip dans edelim. <gasps> Evet, evet, hadi gidelim.
Hey, hey, together we play. Hey, hey, we're playing all day. Hey, hey, together.
Hı? Çok sıkıldık ve de üzgünüz. Tamam, oynayalım. Bu ve bu. Nastya, hadi gel dans edelim. Tamam, harika bir fikir. Hmm, bye bye.
Hey, hey, together we play. Hey, hey, we're playing all day. Hey, hey, together we
Uh-oh. Hey kızlar, bana bakın. <gasps> Oy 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 oy. <gasps> Naomi, ellerin. Gidip onu temizlemeliyiz. Evet, gidelim. Teşekkürler. Yeni bir elbise. Wow. <gasps> Naomi, Naomi. Yay, toplar.
Hmm, şimdi dans edebiliriz.
Hey, hey, together we play. Hey, hey, we playing all
Çok açım, yemek istiyorum. Tamam tamam. Şimdi yiyeceğiz. Evet. Oh, dans etmek istiyorum. Ben de şarkı söylemek istiyorum. Hmm. Oo! Bebek belki balonla oynar. <gasps> Evet, iyi fikir. Oo! Gidip şarkı söyleyip dans edelim. Hadi gidelim. Evet, gidelim. Ve şarkı söyleyelim.
Hey, hey, together we play. Hey, hey, we playing all day.
<gasps> Naomi, Naomi. Uh-oh. Naomi ile birlikte şarkı söyleyelim mi? Birlikte şarkı söyleyelim.
Hey, hey, together we play. Hey, hey, we playing all day.
Ha?
Hey, hey, together we play. Hey, hey, we playing all day. Hey, hey, together we rule. Hey, hey, we playing so cool.
Next video. Kemanım nerede? Aa, bir saniye. Aa, merhaba Nastya. Şu an gerçekten yardımına ihtiyacım var.
Arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Süper kahraman Nastya'nın zamanı geldi. Arkadaşlarıma yardım ettiğimde her zaman süper kahraman olurum.
Bu benim arkadaşım ve bu benim işim. Limonata, limonata, buraya gelin. Denediğin en iyi limonata. Limonata. Limonata, limonata, en iyi lezzet.
Hmm.
Limonata, taze limonatanı al.
Ha.
Merhaba.
Merhaba. Hmm. Maskeniz nerede? El dezenfektanınız nerede?
Unuttum.
Hmm. İş yerinizi kapatıyorum.
Bir dakika. Nastya, yardıma ihtiyacım var. Lütfen gel Nastya.
Hmm.
Arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Şimdi süper kahraman zamanı. Teşekkürler Nastya. Rica ederim.
Kapatıyorum. Burayı kapatıyorum.
Memur bey, bakar mısınız?
Burayı kapatıyorum.
Maskem var. El dezenfektanı da bende.
Hmm. Pekala. Güle güle.
Çok acıktım.
Ben de gidip bir şeyler yiyelim.
Hiçbir şey yok.
Yiyecek bir şey yok. Ve biz çok acıktık.
Yardıma ihtiyacımız var.
Oo, Süper Şef Nastya'yı aramalıyız.
İyi fikir.
<laughs> Nastya, yardıma ihtiyacımız var.
Yardıma ihtiyacımız var.
Arkadaşlarımın yardıma ihtiyacı var. Hemen geliyorum. Süper Şef Nastya hazır.
Merhaba Nastya.
Merhaba Nastya. Hadi pişirelim. Huu. Hapçu.
Hapçu. Vay vay. Aa!
İşte bu. Afiyet olsun.
Pizzamız hazır. Oh, çok lezzetli.
Vay, çok güzel.
Hmm, teşekkür ederim Nastya.
Hmm, teşekkürler Nastya.
Rica ederim. Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Hoşçakalın. Next video.
Nastya, bak ne getirdim.
Baba bak. Help me! Yardıma ihtiyacı var. Ben onlara yardım edeceğim. O konuşamıyor. Sana yardım edeceğim. Onlara yardım etmeliyim. Bekle burada, bekle. Oh. Selam. Uzaylı, neden kızgınsın? Tamam, tamam. <laughs> Çocuklar, şuna bakın. Merak etme, sana yardım edeceğim. Hmm. Oh, ne oldu? Ne oldu? Oh, burada bekle.
Yardımınıza ihtiyacım var.
Okay.
Bunun için birkaç şeye ihtiyacım var.
Ha, hı hı. Ba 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 ba.
Bunun için bir şeye ihtiyacım var. Hmm. Hmm.
Ha, ha. Beyin.
O çok kızgın.
Oh, oh. Kalp.
Bir de buna ihtiyacım var.
Hmm, ha. Omurga.
Hmm. Sonuncusu.
Tamam, biliyorum, biliyorum. Ha, ha. Akciğerler.
Herkese merhaba. Burada.
Teşekkürler. Şimdi konuşabilirim. Çok teşekkür ederim.
Bay bay.
Aha.
Hoşça kalın. Görüşürüz çocuklar. Benim en iyi arkadaşlarımsınız. Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Next video.
Bir, iki ve üç. Merhaba arkadaşlar. Ben Like Nastya. Merhaba. Bu köpeğe ben bakacağım. Adı Çoz. O erkek.
Bu çok havalı.
Fantastic.
Evet, bitirdim.
Yippee!
Huu, bir rüya. Ah. Büyük hayvanlar. Merhaba.
Merhaba.
Bir sürü yavru.
Or, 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 or.
Oh.